Eyleme geçen konulara hoş geldiniz. Toplumun, kültürün ve güncel meselelerin merkezde olduğu bir kanal burası. Dünyamızı şekillendiren trendleri inceliyoruz, varsayımları sorguluyor ve önemli sohbetler başlatıyoruz. Eğer yeniden düşünmeye, derinlemesine kafa yormaya, harekete geçmeye hazırsanız doğru yerdesiniz. Burası içgörü, etki ve değişim için sizin alanınız. Eyleme geçen konulara hoş geldiniz. 8 Temmuz 2025, Türkiye ilk iklim yasasını yürürlüğe koyuyor. Tarihi, evet, ama sadece emisyonlar ve enerji hedefleriyle mi ilgili? Bu yasa sadece bir evrak işi değil, toplumumuz için bir ayna. Şunu soruyor: bu yeni çağda kim olacağız? İklim krizi uzakta değil, burada, dünyamızı yeniden şekillendiriyor. Bu yasa bir başlangıç noktası, değerlerimizi ve geleceğimizi yeniden düşünmeye bir davet. Doğayı kültürden sık sık ayırırız ama iklim değişikliği bu çizgileri bulanıklaştırıyor. Artan sıcaklıklar ve başarısız mahsuller sadece çevresel değil, kültürel ve varoluşsal sorunlar. Bu yasa bizi bu gerçekle yüzleşmeye zorluyor. Sonsuz tüketime dayalı yaşam tarzımıza meydan okuyor. Sadece ampul değiştirmekle ilgili değil, zihinleri değiştirmekle ilgili. Asıl zorluk mu? Sadece yasal değil, kültürel bir değişim. Siyasetin ötesine bakalım ve bu yasanın ruhunu görelim. Kimliğimizi yeniden düşünmemizi sessizce talep eden radikal bir belge. Yaşam tarzımızın değişmesi gerektiğini kabul etmeye hazır mıyız? Yasa bir çözüm değil, bir uyarı. Cevap vermek bize kalmış. Dönüşüm şimdi başlıyor. Yasa bir karbon ticaret sistemi getiriyor. Kirliliğin artık bir bedeli var. Bu sadece ekonomi değil, ahlaki bir değişim. Fabrikalar artık gezegenin sağlığından sorumlu. Yasa, endüstriyel kültürümüzü yeniden düzenliyor, sorumluluk talep ediyor. Adil bir geçişte ısrar ediyor, kimse geride kalmıyor. İklim adaleti artık merkezi, değişim adil ve insancıl olmalı. Yenilenebilir enerji sadece teknoloji değil, doğayla yeni bir ortaklık. Çıkarmadan işbirliğine, almaktan paylaşmaya geçiyoruz. Bu değişim şehirlerimizi, işlerimizi ve rutinlerimizi yeniden şekillendirecek. Yasa, ekonomi, adalet ve teknolojinin bir araya geldiği yeni bir toplum için bir taslak. Güneş tarlalarından karbon fiyatlandırmasına kadar her karar birbirine bağlı. Yasanın gücü, bu bağlantıları görünür kılmakta. Sistematik bir zorluğa, sistematik bir yanıt. Bütün resmi görmemiz isteniyor. Daha adil, daha temiz bir gelecek inşa etmeye hazır mıyız? İklim krizi uzakta değil, günlük hayatımızda. Doğanın ritimleriyle şekillenen kültürümüz tehdit altında. Tahmin edilemeyen mevsimler ve aşırı hava olayları gelenekleri siliyor. Bölgesel yiyecekler, çiftçilik mirasları ve yaşam tarzları yok oluyor. Bu, miras ve kimlik kaybıdır.
İklim değişikliği göçe zorluyor. İnsanlar iklim mültecisi oluyor. Topluluklar yerinden ediliyor, gelenekler kayboluyor ve yeni gerilimler ortaya çıkıyor. Kültür durağan değildir, çevresiyle birlikte evrimleşir. Kriz, acı bir hatırlatıcı hikayelerimiz ve sanatımız, doğayla ilişkimizi yansıtır. Bu bağ koptuğunda kültürümüz zarar görür. Kaygı ve belirsizlik, kolektif bilincimize sızıyor. Uyum sağlamak ve yanıt vermek için yeni yollar bulmalıyız. Gelecekteki kültürümüz, bu gerçekle nasıl yüzleştiğimize bağlı. İklim yasası bir başlangıç. Ancak yasalar tek başına toplumu değiştiremez. Gerçek değişim herkesi gerektirir. Vatandaşları, işletmeleri, sanatçıları, öğretmenleri. Yasa hepimizi sorumlu kılıyor. Gereken değişim, sadece teknoloji değil, bir zihniyet değişimi. Bireycilikten kolektif sorumluluğa geçmeliyiz. Her seçim, ne yediğimiz, ne satın aldığımız veya nasıl seyahat ettiğimiz önemli. Başarı raporlarda değil, günlük yaşamda ölçülür. Yeni bir sosyal sözleşme gerekiyor. Vatandaşların iklimi akılda tutarak hareket etmesi. Suçlamanın ötesine geçme ve kendi rollerimizi tanıma zamanı. Hükümet kapıyı açıyor ama biz içeri girmeliyiz. Birlikte. Alışkanlıklarımız geleceğimizi şekillendirir. Yasa sadece başlangıç. Gerisi bize kalmış. Yasalar yol gösterebilir ama kültürü gerçekten dönüştüren şeydir. Yeni bir görüşe ihtiyacımız var. Doğayla denge içinde güzelliği bulmak. Sanatçılar, yazarlar ve yaratıcılar, umut dolu bir gelecek hayal etmemize yardım edin. Bu değişim bilimden veya politikadan daha fazlası, kişisel. Değişim günlük seçimlerde gerçekleşir. Yürümek, tamir etmek, öğrenmek, öğretmek. Küçük eylemler, çoğaldığında kültürel bir akım yaratır. En güçlü yasa, kendi hayatlarımızda yazdığımızdır. Soru politikacılar veya şirketler için değil, senin için. Yasa değişti, dünya değişiyor. Sen de değişmeye hazır mısın? Sadece alışkanlıklarını değil, bakış açını da dönüştürmeye. Zorluk, kendimizi yeniden keşfetmek. Şimdi başlayarak. Actionable Matters'ı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen düğmesine basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eylemlerinizin ve fikirlerinizin önemli olduğu büyüyen topluluğumuza katılın. Birlikte gerçek bir değişim başlatabiliriz. Bu hareketin bir parçası olun, beğenin, abone olun ve düşüncelerinizi aşağıda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.